Eşitlik ve denklem. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi. Örnek 1. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 7x çarpı 8x. 7 kere 8 56. X ile x'i çarparsam x kare. 5 kere 9 45. Y ile y'yi çarparsam y kare. Örnek 7. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. X ile x'i çarparsam x kare. Y ile y'yi çarparsam y kare. Z ile z'yi çarparsam z kare. 2 ile 6'yı çarparsam 12. Bunu şöyle de yazabiliriz. 12 x kare, y kare, z kare şeklinde yazabiliriz. 3 ile 3'ü çarparsak 9, a ile a'yı çarparsak a kare, b ile b'yi çarparsak b kare. Örnek 2. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 6 ile 8'i çarptık 48. X ile x'i çarptık x kare, y ile y'yi çarptık y kare. 5 ile 4'ü çarptık 20, y ile y'yi çarptık y kare. Örnek 3. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 7 kere 6 42. X ile x'i çarparsam x kare. 9 kere 2 18. Y ile y'yi çarparsam y kare. Örnek 8. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 6 kere 4 24. X ile x'i çarparsam x kare. 8 kere 8 64. Y ile y'yi çarparsam y kare. Örnek 9. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 8 kere 6 48. X ile x'i çarptım x kare, y ile y'yi çarptım y kare, a ile a'yı çarptım a kare. 7 kere 5 35. X ile x'i çarptım x kare, y ile y'yi çarptım y kare şeklinde yazarım. Örnek 4. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 12 ile 3'ü çarptım 36. X ile x'i çarptım x kare. 3 ile 3'ü çarptım 9. Y ile y'yi çarptım y kare. Örnek 5. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 6 kere 7 42. A ile a'yı çarptım a kare. 5 kere 9 45. B ile b'yi çarptım b kare.
Örnek 10. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 8 kere 9 72. X ile x'i çarptım. X kare. 6 kere 4 24. Y ile y'yi çarptım. Y kare. Örnek 11. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 6 kere 8 48. X ile x'i çarptım. X kare. Y ile y'yi çarptım. Y kare. 8 kere 7 56. A ile A'yı çarptım. A kare. B ile B'yi çarptım. B kare. Örnek 6. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 7 kere 8 56. C ile C'yi çarptım. C kare. 9 kere 9 81. D ile D'yi çarptım. D kare. Örnek 12. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 7 kere 7 49. X ile x'i çarparsam x kare. Şimdi 15 ile 4'ü çarparsam 60 çarpı y üzeri 1 çarpı y üzeri 1. 60 çarpı y üzeri 1 artı 1. Tabanlar eşitse üstler toplanır. 60 çarpı y üzeri 2 şeklinde de yazılabilir. Biz doğrudan üstlerini yazıyoruz. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. Toplam tabanlardan birinin üzerine üs olarak yazılır. Örnek 13. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 3 kere 8 24. X ile x'i çarptım x kare. 6 kere 6 36. Y ile y'yi çarptım y kare. Örnek 19. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 4 kere 5 20. X ile x'i çarptım x kare. 8 kere 5 40. Y ile y'yi çarptım y kare. Örnek 14. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 3 kere 2 6. X ile x'i çarptım x kare. Y ile y'yi çarptım y kare. 8 kere 4 32. Y ile y'yi çarptım y kare. Örnek 20. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 8 kere 4 32. X ile x'i çarptım x kare. Y ile y'yi çarptım y kare. 7 kere 9 63. Y ile y'yi çarptım y kare. Z ile z'yi çarptım z kare. Örnek 15. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 7 kere 8 56. X kare. 9 kere 7 63. Y kare.
Örnek 21. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 2 kere 8 16. X ile x'i çarptım x kare. Y ile y'yi çarptım y kare. 6 kere 9 54. Y ile y'yi çarparsam y kare. Z ile z'yi çarparsam z kare. Örnek 16. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 8 kere 5 40. X ile x'i çarptım x kare. 7 kere 5 35. Y ile y'yi çarptım y kare. Örnek 22. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 5 kere 4 20. X ile x'i çarptım x kare. 6 kere 5 30. Y ile y'yi çarptım y kare. Örnek 17. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 7 kere 8 56 x kare. 6 kere 9 54 y kare. Doğrudan artık üstünü yazıyorum. Örnek 23. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 9 kere 3 27 x kare. 4 kere 3 12 y kare. Örnek 18. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 8 kere 4 32 x kare y kare. 6 9 54 y kare z kare. Örnek 24. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 6 kere 3 18, x ile x'i çarptım x kare. 3 kere 2 6, y ile y'yi çarptım y kare. Sevgili öğrenciler, çarpma cebirsel ifadelerde çarpma işlemini anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.